Sevgili öğrencilerim, bugün e, sınavını başarıyla geçmiş Pınar'cığıma, evet, zorlu bir trafik eğitimi dersi vereceğiz. Beni eve götürüyor öğrenci bak. Ben eve gideceğim, kullanmıyorum. Ona kullandırtıyorum şu anda. Kendisi şoför olmuş durumda. Gördüğünüz gibi yoğun trafikte kullanacak. Buradan sağa döneceğiz. Ben hiçbir şekilde müdahale etmiyorum. Kendisi araç kullanmayı öğrenmiş durumda. Yani Coşkunlar Sürücü Kursu'ndan eğitim aldığınız zaman ehliyeti cebinize koyduğunuzda trafiğe çıkabilecek hale geliyorsunuz. Öyle değil mi Pınar'cığım?
Evet hocam.
Ne diyorsun? Doğru mudur?
Bizzat öyle.
Yaşadın, gördün ve şu anda yoğun bir trafiktesin.
Trafikteyim.
Evet. Kendisi işe başlayacak. E, acil ehliyete ihtiyacı vardı. O yüzden biz de onu trafiğe çıkabilecek şekilde eğitim verdik. Yetiştirdik kızımızı. Topluma kazandırdık. Hayırlı uğurlu olsun Pınar'cığım.
Teşekkür ediyorum hocam. Emekleriniz için çok sağ olun.
Rica ederiz. Evet, şimdi müziğimizi açalım. Müzikli bir şekilde. Bu benim özel şoförüm şu anda. Gidiyoruz. Evet.
Üç alıyorum hocam.
Aç bakalım üçe. Gördüğünüz gibi üçüncü vites. Sonra dört. Aynen işte.
E beşte beşe kadar çıkar o.
Debriyajı hala tutuyorsun. Debriyajı niye tutuyoruz?
Alışkanlık.
Unutamam seni, unutamam seni, unutamam seni, unutamam. Unutamam seni, unutamam seni, unutamam seni, unutamam. Kızım iyice düşmeden vites küçültme.
Tamam.
En sağdan vitesi üçe alabilirsin. Al üçe. Hatırlıyor musun? Ee, üçe al dediğim zaman bir afalladım. Nasıl yani hocam üçe mi alacağım falan böyle. Aa dedim.
Evet.
Ne dedim sen?
Korkuyordum.
Sen Fatma hocadan ders alıyorsun. Tabii ki üçe alacaksın. Arabayı kullanacaksın demiştim değil mi?
Evet.
Sinyali veriyoruz. Sollama yapıyoruz. Geç kaldın.
Geç kaldım.
Devam et. Tereddüt ettin. Sağdan dar. Virajda sollama yapmıyoruz. Bırak freni, bırak freni, aksın araba.
Evet.
Tamam. Dar giriyoruz. Şimdi solu kontrol et.
Şu araçtan sonra geçiyoruz.
Hızını arttır ama öyle yavaş giremezsin. Hızını arttırarak sollama yapıyorsun.
Bu araç girdi. Devam. Şimdi solladığımız aracı sağdan, aynadan arkada kaldığından emin oluyoruz. Sonra sağa geçiyoruz. Bir sağa. Tamam. Evet.
Evet. <laughs>
Pınar'cığım. Kurumumuz, he, kurumumuz hakkında ne düşünüyorsun?
Arkadaşlar.
Söyle bakayım.
Kurum hakkında çok iyi şeyler düşünüyorum. Aslında hani ben e, ehliyet alırken çok fazla korkuyordum. Çok fazla tereddüt ediyordum. Hani ben araba kullanabilir miyim, yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Çok fazla şey yapıyordum, korkuyordum. Ama sonrasında geldim, derslere başladım başarıyla bir şekilde. İlk dersimde direkt trafiğe çıktım. <laughs> Sonrasında e, on dört saatlik bir eğitimin sonunda sınavıma girdim. Ehliyetimi başarıyla aldım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum.
Vitesini ikiye al şimdi.
İkiye değil de bire mi alsam?
Evet. Sola geç. Şimdi boşa at. Hızın düşene kadar boşa at. İyice düşsün hızın. Şu an döner kavşağa gireceksin. Zaten ışıkta vuruyor. Sinyalini veriyorsun. Hazırlığını yap. Ondan sonra döner kavşaktan yukarı gideceğiz biliyorsun.
Evet.
Kimse yok, gir.
Kimse yok. Gir, öğrencilerimiz var.
Bu öğrencinin önüne kırma. Bak, günahtır, sıkıştırma. Evet, YouTube kanalımız hakkında ne düşünüyorsun?
Videoları izledikten sonra beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar.
Evet, aynen orada verilen bir emek vardır.
Kesinlikle.
İzlerken sizin de desteğinizi bekliyoruz. Fatma Hoca'nın kanalına abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi kesinlikle unutmuyoruz.
Unutmuyoruz.
Evet. Kırmızı atalım. Yavaş. Sola sar. Kendini burada sıkıştırdın farkındaysan. Devam et. Sağa geçtiğin zaman ileriye bak. Araç var mı yok mu ona göre şeridini al. Yoksa böyle sıkışırsın. Tamam. Devam. Seni unutabildim. Ha, trafiğe bak. Ne bu derdime utabildim. Unutamam seni. Onu ver gaz, ver gaz, ver gaz. Yeşil yanıyor. Bas, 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 bas. Devam. Devam, devam, devam.
Aşağı.
Aşağı mı?
Aşağı.
Aşağı.
Aşağı, evet, direkt devam, gaz ver. Bak bulunduğun şeritten devam et. Sağa girme. Şimdi buradan sol şeride gireceksin. Ha, trafiğe geldik. Işık kuyruğu.
Ops.
Boşa at. Bak boşa at.
Boşa mı?
Ha, bırak freni biraz.
Freni bıraktım.
Debriyajı bırak, aracın ayağın yorulmasın.
Aras'ta da kendi <laughs> kayıyor.
Ve aynen. Geliyor. Değiştirelim.
Tarkan açalım mı?
Nerede Tarkan?
<laughs> Açayım.
Araç kullanmayı öğrenmiş, bir de oynuyor direksiyonda. Bakın bakın. Görüyorsunuz değil mi?
Fatma Hoca'nın öğrencisiyiz. Farkımız tarzımız.
Ben oynatarak eğitim vermedim.
Eğitimimizi ona göre aldık hocam.
Ama tabii oynarken ne yaptığını unutmayacaksa oynayabilir tabii. Bu çok zeki. Maşallah. Cin gibi.
Boşa demiyoruz Fatma Hoca'nın öğrencisiyiz diye.
Değil mi?
Arkadaşlar geliyorsanız direkt Fatma Hoca'yı tercih ediyorsunuz.
Herkes değil. Başıma, <laughs> başıma toplanıyor herkes ya. Olacak iş değil.
Yok, diğer hocalarımız değil şimdi.
Evet, hocalarımız hepsi.
Muhammed Hoca ile Mustafa Hoca'nın hiçbirinin hakkını yiyemem.
Aynen öyle. Hocalarımızın hepsi iyi. Coşkun Sürücü kursu hepimiz çok iyiyiz.
Hepsi çok iyi.
Trafiğe çıkma eğitimi veriyoruz. Bu kesin.
Yolla, acıları bana yolla. Ne de olsa Şu Gebze'nin trafiği bitmiyor ya. Bir de Suriyelileri.
Hmm.
Buranın trafiğinden bahsetmiş. O yüzden çarşıdan gitmek istedim ama
Çarşıyla e, biz bir kere Muhammed Hoca ile gitmiştik akşam. Böyleydi. Arabayı sadece kaydırmıştım yani. Vitesi almak mı şey mi falan yok. Dönüyoruz değil mi?
duracaksın tabii. Evet. Videomuzu sonlandırabiliriz.
Evet. Arkadaşlar kesinlikle videoyu izledikten sonra yorum yapmayı, beğenmeyi kesinlikle unutmuyoruz.
Teşekkür ederiz. Coşkunlar Sürücü kursuna bekliyoruz.